Ülkemizde özellikle fındık için önemli bir zararlı demiştik. Ee, onun için fındıkta daha e, bu kokarcanın birçok akrabası bulunmaktaydı. Ama bunlar bir şekilde kontrol altına alındı ve bunların zararı biraz daha kontrol edilebiliyor. Ama son zamanlarda kokarca dediğimiz bu kahverengi kokarca çok hızlı bir şekilde yayıldı ve şu anda e, özellikle fındıktaki bu kokarcalar içinde ilk sırayı aldı. Dolayısıyla ve bunun zararı da her geçen gün fındıkta, özellikle fındıkta, tabii bunun yanında birçok meyvede, sebzede de zarar yaptığını söylemiştik. Özellikle de fındıkta önemli bir problem olacağı kanısını taşımaktayız. Hep böyle iğneli miğneli çekiyoruz ya.
Yüzeye bırakabiliriz hocam.
Bunlar da diğer kokarcalar falan.
Hemen hemen öldüler hocam. Şunları kontrol. Kontrol hiç şey.
Son zamanlarda kokarca olarak bilinen böcek, adı kokarca, sebebi şudur. Böcek rahatsız edildiği zaman pis bir koku salgılıyor. Dolayısıyla adı da oradan geliyor. Kokarcanın ana vatanı Çin, Japonya, Güney Kore. E, iki bin yılında Amerika'ya giriş yaptı. Ondan sonra Avrupa'ya, iki bin on yedi yılında da ülkemizde problem olmaya başladı. E, kokarca aslında önemli bir meyve ve sebze zararlısıdır. Dünyada bu böceğin e, sebep olduğu zarar e, bir trilyon dolar civarında. Amerika'da yapılan bir çalışmada yılda yüz kırk milyar dolar civarında bir zarara neden olduğu söylenmektedir. Ülkemizdeki bir zararı şu anda e, ne aşamada olduğu veya bunun bir maddi karşılığı e, henüz bir çalışma yapılmadı. Ama üç yüze yakın konukçusu olan bir zararlıdır. Aynı sezonda birkaç ürüne zarar verebiliyor. Dolayısıyla e, bu yıl e, kışlamak için evleri tercih ettiği için ciddi bir e, sorun olarak karşımıza çıktı. E, sebebi de evlerde kışı geçirdiği için insanlar bunlar çok ciddi bir şekilde karşılaştı.
Gelen haberlerden, bölgedeki e, bize ulaşan bilgilere baktığımızda evlerde çok ciddi bir popülasyon oluşturdu. Bu da bu böceğin e, bir dahaki sezonda daha önemli bir zararlı olacağı konusunda biz bir fikir vermekte. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor. İnsanlara bir zararı var mı? İnsanlara bir zararı yok. Çünkü bu bir bitki zararlısı. Ama evdeki böceklere şu anda evde kışlamak için girdiğinde, girdiği evlerdeki mücadelesi henüz bir ilacı yok. Buna karşı kullanacağımız bir ilaç yok. Sadece orada görülen böceklerin toplanıp imha edilmesi gerekiyor ve bunu da insanlarımızın kendileri yapması gerekiyor. Ee, ülkemizde bu zararlıyla beş yıldır mücadele edilmekte. Ama e, bunun zaten istilacı bir böcek olduğu söyleniyordu ve gittikçe popülasyonu artmakta. Şu anda ülkemizde e, on yedi ilde tespit edildi ama bu böceğin en çok sevdiği iklim koşulları Karadeniz bölgesinde. Dolayısıyla bu bölgenin daha uyanık olması gerekiyor. Karadeniz bölgesinde özellikle fındıkta ciddi kayıplara neden olmakta. Bu sene çok şikayet aldık. Ciddi üründe. Zaten bu önemli bir meyve zararlısı. Dolayısıyla fındık meyvelerinde ciddi zarara sebep oluyor. Bu böcek ülkemize Gürcistan tarafından girdi. İlk tespiti Gürcistan'da, Artvin'de ve İstanbul'da tespit edildi ama şu anda bütün Karadeniz bölgesindeki hemen hemen bütün illerde tespiti yapıldı. Kahverengi kokarca tabii hızlı bir şekilde yayıldığı için, yani günde yirmi dört saat içinde beş kilometre belki daha fazla yol uçabiliyor. Dolayısıyla fındık üretim alanlarında ciddi bir yayılım gösterdi ve e, önemli bir zararlı durumuna geçti fındıkta özellikle. E, bununla mücadelede şu anda bütün dünyada problem demiştik ve bunu biz takip ediyoruz. E, ülkemizde de bu zararlıyla mücadelede en iyi yöntemin biyolojik mücadele olduğu e, bilinmektedir. Dolayısıyla ülkemizde bunun yumurtalarını yiyen samuray arısı dediğimiz bir arı var. Ve bu arı dünyada bu böceğe karşı mücadelede kullanılıyor. Ana vatanı Çin demiştik. Çin'de yapılan bir çalışmada bu arının, samuray arısının bu böceğin popülasyonunu yani sayısını yüzde yetmiş oranda azalttığı bilinmektedir. Dolayısıyla zararlı için en iyi mücadele yöntemi şu anda biyolojik mücadele olarak görülmekte. Ülkemizde bu konuda bir adım attı. Yurt dışından bu samuray arısı getirildi. Geçen yıl üretip salındı. Bu yılda üretilmeye devam ediliyor ve bu yılda salınacak. Dolayısıyla bu, bu zararlıyı kontrol altına almaya çalışacağız.
Kesin. Yani o da yöntemde artı yumurtaları evet, yumurtaları da mesela bıraktığı noktalarda bir yuvaları
Değişim.
Esas burada saksılarımız var. Geçen yok yok. Şu an yazın burada se- sezon içinde soya koyuyoruz. Normal doğada yeşil olsun diye. Soyanın yapraklarının altına, üzerine de bırakabiliyor ama genelde altına koyuyor. Ee, iki yaprağı çok olmuş olsa kafese değil daha ziyade yaprağı koyuyor ama şimdi burada e, devamlı olarak saksı kurutmak tabii ayrı bir e, iş gücü gerektiriyor.
Aha. Bir su.